Merhaba arkadaşlar. Yani sürekli olarak video çek, video çek, video çek diyorsunuz. Marvel çek, Marvel çek diyorsunuz. Ben de duyarsız kalmadım. Kulak verdim ve şu anda Marvel çekiyorum sizin için. Madem ki yıllardır oynuyoruz. Kaç sene olmuş lan? Yaşlandım anasını satayım. Yaşlandım lan. Yok lan, yaşlanmadık. Gençliğimizin pınarındayız. Gerçi beni izleyen kesim de genelde orta yaş oluyor ama neyse. Fazla lafı uzatmadan. Şimdi arkadaşlar, benim elimde mevcut bir hesabım var biliyorsunuz. Ve ben bu hesapta, yani bulunduğum ittifak pek iyi olmasa da kendimce böyle, o ne la? Çok kötü lan hesabım. Neyse, oynamıyoruz, o yüzden kötü. Geride kaldık. Ama zevkine oynuyorum. 3,5 milyon gibi bir global toplam puanımız var. İttifak savaşında yenilen bir ittifakımız var. Şöyle hemen pek lafı uzatmadan bugün 8. sahne oynayacağım. 8. sahnede bu arada ben ne oynuyorum şu an? Etkinlik oynuyoruz. Bir tane etkinlik oynadığımız için ona Hiperon'da kalmışız. Kredimiz de neyse, şu an bu videoda bunu oynayalım arkadaşlar. Burayı oynayalım. İndirdik indirdik. İndiremezsek. Bu arada buradaki Hiperon biraz sıkıntılı bir kardeşimiz. O iyi. Bismillah diyelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Sıkıntılı dövüşüyor. Dikkatli olmamız lazım. Marvel çek, Marvel çek dediniz. Alın, oynuyoruz. Özel saldırıyı hemen atması gerek. Evet, güzel. Yalnız özel saldırısı çok hızlı doluyor. Bağışık olduğum her şey için hiddet açıyorum ama zehir bağışık. Evet, değiliz. Oğlum hem video çekip hem oynamak da zormuş. Vallahi iyi yapmışız abi. Allahu Ekber. L3 yemek istemiyorum. Lütfen at. At. At oğlum. Hadi öl. Öl. İşte bu. Oynamayı unutmamışız. Bu bildiğiniz gibi kusursuz, yani en zor olan bölüm ve her yolda, daha doğrusu her karakterde bir karakter seçiyoruz. Şu an beni zorlayacak belki bir Wong olur. Onun harici boss'a kadar gideriz. Ördek Howard'dayız. Rakibin bloğuna vurduğumda zehir yiyorum. Normal vurduğumda kanama yiyorum. Bu arada 7 yıldız Gentle çıktı. Çok da iyi bir karakter değil. Beğenmedim. Onu bir söyleyeyim bir kere. Şimdi kimi alsak, kimi alsak.
Evet, alalım. Özel saldırı attığımızda üzerimizdeki kanamalar hiddete dönüşüyor. Anladınız az çok. Karosu belli. Bloğuna vurma, zehir bağışık değilsen onun harici oyna. Bak şimdi. Üzerime kanama verirse hadi. Şimdi mesele bir de buna L1 attırmak. Gördüğünüz gibi 5 kanamamız oldu lan. Oo, çok iyi. Lan böyle bir şey olamaz ya. Lan kurbağa gibi zıpladı. Neye bak sen ya. Oyunun bu sıkıntısı da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köşeye sıkıştırdığım zaman evet. Finish. Köşeye sıkıştırıyorum, adam böyle kasılıp zıplıyor ya. O bir hata işte. Neyse, burayı indirirsek iyi ya. Şimdi rakibimiz ne? Kolay bir rakip sanırım. Hulk seçelim. Kredim yok bu arada. Tek şansım var. İndirdim indirdim. İndiremezsem videoyu da sonlandıracağız. O yüzden videoyu sonlandırmak istemiyorum. Şöyle şimdi kullan diyelim. Fullleyelim bunu. Keşke güçlendirme de bassaydım. Güçlendirme niye basmadım ben? Allah'ım Allah'ım, neyse. O eski halimden eser yok şimdi. Aslında var da. Şöyle bir tane vuralım. Aslında buna L2 attırsak daha mantıklı. Ama atmıyorlar. Bak, kıllığına atmıyorlar. Şöyle bir ağır saldırı. Siper yemiyor, görüyor musun? Çift siper yapıyorum adam. Güzel. Evet. Öldü mü lan? Her şey %100 mükemmel. Ne hasar vurdu be.
Önerimiz. Bunun L2'sinden kaçılmıyor bir şekilde. Aptal gibi bir şöyle bence bir L2'lik işi kaldı. Finish. Çok iyi. Bu yolda yarıda kalmıştık. Bu sayede geçiyoruz. Şimdiki rakibimiz of, bu sıkıntılı işte ya. Hulk Ragnarok. Sağ sol değil. Aslında zor bir karakter değil de. Neyse, bunda Gambit'i alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle biraz sesini kısayım da. Şimdi şöyle aslında biyolojik değil. Karosunda bir şey yok. Her zamanki bilindik karo özellikleri. Ezan da okuyor Aziz Allah. Tosun sakin ol. Oo, güzel. Aslında rakibi tanıyınca zor da değil. Allahu Ekber Allah. İyi ki sersemletmedi. Yalnız çok az hiddet kazandık. Bu sıkıntılı bir durum. 21. Güzel. Oo. Telefon da çok iyi değil. Kaçış yapamıyorum. Riske almak istemiyorum. 106. Of. Yavaş gel. İşte bu. Gambit farkı. Gambit biraz da hızlı bir karakter. Yani Gambit olmasa bu Hulk Ragnarok beni siperde de yiyebilirdi. Şimdiki rakibimiz Wong.
Wong riskli bir karakter çünkü bir de şöyle bir şey var. Bu yolların başına hep böyle cins karakterler koymuşlar. Bir anda yenilebiliyorsun. O yüzden şey yapacağım. Arça alacağım. Kaydet diyoruz. Bir de bunu birazcık şey yapmam lazım. Evet. Şöyle biraz güçlendirme falan basayım. O ne oluyor lan? Ne kredisi? Kredi mredi kullanmayacağım. Evet. Bir dünya sağlık iksirimiz var. Bir de destek kullanalım, biraz hızlı dövüşelim ya. Ya da hiç gerek yok. Zaten iyi dövüşüyoruz. Maşallah diyelim. Ölürsem gitti ha. Ölürsem gitti yani. Bu salak bir de ağır saldırı yapıyor ya, çok gıcık. Hadi. Ya işte bak, şey verdiğimiz için nörotoksin. Kanama. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Durdurulamaz oldu. Gördün mü? Güzel. Hadi hadi. O değil de kanamadan beni yiyor şu anda. Ya tam L1 attığım sıra olacak iş değil ya. O L2'si doldu. Acil öldürmemiz lazım. Kaçmıyor bak, geri çektim. Kardeşim. Allahu Ekber. Hayır, ölmek istemiyorum.
Ya öl artık abicim, öl. Aa! Nasıl L1'ini yedim ya? <laughs> Diriltmemiz de yok. Allah'a emanetiz resmen. Ya. Oğlum bir kredi. Önceden bir krediye böyle şey yapardı. Bazen sunuyor ya. Tabi elinde bulunan şeylere göre. Oo, canım sıkıldı ha şu an. Canım sıkıldı. Ne yapacağız? Şu kredilerde kristallerden bir tane diriltme <laughs> çıkması lazım. Neymiş la bu? 6 tane nedir lan? Boş iş. Veriyor andacı, veriyor andacı, veriyor andacı ya. Şurada diriltme falan yok. Aa, şurada var. Hadi lan bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum diriltme ver, diriltme yerin dibine. Allah Allah. Rozetimiz var mı arena? Kredi çıkarsa 15. Allahu Ekber, geliyoruz. 2 tane daha diye lütfen lütfen 30 kredi. Son bir kalmadı. Yok. Şimdi bir deneyelim. Belki o seçeneği sunar bize. Hani böyle 5 krediye falan diriltiyoruz ya. Ya size ne dedim? Bak mesela donuyor. Lan ne 41 ya? Ne 41 ya? Allah için ya. Ekip de yok, hiçbir şey yok. Şuralarda falan diriltme falan alamıyor muyuz? Şuraya bir gidelim. Neymiş la bu da? Biraz Geofix'i dövelim mi? Hadi gel dövelim.
Elde bulunan, elimde de hiçbir şey yok. Allah'a emanet resmen. Bir tane bundan basalım hadi. Bu Jofix beni yiyebilir. Hatta yiyecek gibi de duruyor ama yedirmeyeceğim kardeş. Ne bu, ağır saldırı mı istiyor? Oo. Müziğe bak. Ne veriyor anlamadım. Karos'un özelliği ne bunun ya? 10 saniye boyunca bir %5 acıması. Görev ne şu an? Öldüm, Allah belanı versin. Neyse. Oyuna bak ya. Ya çık. Ananı avradını senin gibi oyunu. Müziğe bak ya. Aptal gibi de bir müzik çalmışlar. Burada neler dönüyor? Ertuğrul Bey ne yapmış? Ne yazmış bu çocuk bana ya? Ne yazmış? Abi de atlayı dedik. Senin videon çok güzel. Sen ya. Yenildin ya. O ya bir sene takip ettim. Küfür yazmamasına rağmen çocuk banlanıyor. <laughs> Ay, ay. Bu neymiş? İstila mı oynuyorum ben? Haberim yok. Anasını satayım, burada da ölmüşüm. Her yerde ölüyüm kardeşim ya. <laughs> Ay, ay, her yerde öyleyiz. Arkadaşlar şu an için bir öyle bir video çektim. Kafaya göre oynuyoruz ama gümürtüye gittik resmen. Kredimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Bu kara işi bir video oldu ama bir sonraki videoda biraz kredi kasayım. Bir sonraki videoda krediyi kastıktan sonra şu bölümü tamamlayıp kristal açacağız. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.